Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Efe arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bu benim son videom olabilir. YouTube'daki son videom değil ama bu hafta iki üç hafta falan video atamayacağım. Çünkü biliyorsunuz ki telefonum arızalı. Siz bilmiyorsunuz ama benim telefonum arızalandı yine. Şarja takınca telefon kendiliğinden açık kalıyor ve yine pili bozuluyor, bataryası bozuluyor. Telefon öldü neredeyse arkadaşlar. Bu benim attığım son video. O yüzden yani neden video gelmiyor, abonelikten çıkacağım falan filan demeyin. Bir iki hafta sonra falan, işte bir iki hafta sonra falan ben kaliteli videolar atacağım arkadaşlar. Yani yeni bilgisayarım olacak, kameram olacak. Ben artık oyun videosu çekerken kameramı beni de görebileceksiniz arkadaşlar. Yani e, son attığım videoya deli bir like atmayı unutmayın. Eğer deli bir like gelirse arızalı telefonla çekeceğim videoyu ya. Arızalı videoyla çekeceğim. Hadi yirmi beş like gelirse, yirmi beş like gelirse ben o bozuk telefonla video çekmeye devam, devam edeceğim. Bozuk telefon eğer çekmeye devam edeyim, etmeyeyim mi? Yani kaliteli gözükmesini istiyorsanız videonun zaten şey yaparsınız, beklersiniz yani. Ee, işte arkadaşlar yani ben bir iki hafta belki video atmam. Atabilirim de atamam da. Siz yine kanalda şey olun. Ee, pusuda bekleyin. Bay bay arkadaşlar. Yani bu kadar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda izleyin.